Hocam ilk sorumuz, seyircimiz demişler ki bayram namazının hükmü nedir? Nasıl kılınır? Vakti ne zamandır?
Şimdi bayram namazı vaciptir. Hüküm olarak Hanefi mezhebinde. Kime vaciptir? Ee, Cuma namazı farz olan kişilere bayram namazı da vaciptir. Kimdir onlar? Yani veya şöyle diyelim, kime vacip değildir?
Eyvallah.
Hastalar, yolcular, e, kadınlar, e, tabii eskiden köleler vardı, şimdi o yok. Efendim hasta bakıcılar, e, bunlara vacip değil. Onun dışında e, herkes, yani Müslüman, akıl baliğ olan herkese ve şehirde yaşayanlara da o var.
Eyvallah.
Şehirde yaşayanlar, bunlara bayram namazı vaciptir. Hüküm olarak budur. E, peki nasıl kılınır? Diğer e, namazlardan farklı olarak zevait tekbirleri dediğimiz fazladan tekbir alınır. Yani iki rekatta fazladan altı tekbir vardır. E bunlar ilave edilir namazın içerisinde. Bu Hanefi mezhebinde. Şafii mezhebi biraz daha farklı. Onlardaki tekbir sayısı biraz daha fazla. Ama kafa karıştırmaya gerek yok. Bir de şunu söyleyeyim. Genelde zaten e, bayram namazına gelen e, kişiler, yani imam efendi, hoca namazı kıldırmadan önce namazın nasıl kılınacağını tarif eder. Dolayısıyla senede iki defa olduğu için herkesin aklında tutması mümkün olmayabilir. O tarife göre namazlarını kılacaklar. Ee, ve bayram namazı cemaatle kılınır, tek başına da kılınmaz. Ee, bu tekbirler birinci rekatta e, önce e, okunur, sonra tekbir getirilip, ondan, ikinci rekatta ise önce tekbir getirilip, yok ters oldu.
Tam tersi.
Birinci rekatta önce tekbir getirilir, Sübhaneke'den sonra üç tekbir.
Evet.
Ondan sonra el bağlanır ve kıraata geçilir.
Kıraat yapılır.
İkinci rekatta ise önce okunur kıraat, sonra üç defa tekbir alınıp ondan sonra Allahu Ekber'le rükûa eğilir.
Eyvallah.
Bu şekilde kılınır.
Hocam az önce hasta bakıcı dediniz ya hocam. Mesela işte e, nöbet tutan polisler, koruma görevlileri, hemşire, doktor.
E, olabilir tabii. Bunlar mazeretli olabilir. Özellikle böyle stratejik önemli yerlerdeki nöbettekiler, dediğin gibi doktorlar olsun, hasta bakıcılar olsun, hemşireler olsun, polisler, askerler. E bunlar muaftırlar tabii. Ve bayram namazının yerine de kılınacak başka bir namaz yoktur.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani cuma namazını kılamadığı takdirde o günün öğle namazını kılıyor ya, bayram namazını kılamayan kişi e, ilaveten veya kaza olarak yapacağı bir şey yoktur.
Evet. Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam.